Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan özel bir romantik bir video ile yine sizlerle beraber.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
İkilinin 14 Şubat Sevgililer Günü'ne özel paylaşımlarını, özel karelerini, en güzel görüntülerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız.
I thought I would never be fine.
Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle.
I strive just to say I'm alright.
Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling.